Kendimi kontrol edemiyorum, bütün cinler tepemde. Şaka yapmayın dostlarım, bugün biraz var bende. Kendimi kontrol edemiyorum, bütün cinler tepemde. Şaka yapmayın dostlar, bugün biraz var bende. Kendimi kontrol edemiyorum, herhalde ben deliyim. Söylerim saçma sözler, tanınmaz bir haldeyim. Nasıl duygu bilseniz, siz de bir gün delirsiniz. İnsanlar yabancı, dünyayı bir görseniz.
Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün son derece agresif bir içerikle karşınızdayız ve bugünkü konuğumuz da hem çizgi roman sayfalarının hem de beyaz perdenin en sinirli, en agresif, en asabi karakterlerinden biri olan Hulk, yani namı değer Yeşil Dev. Evet arkadaşlar, Marvel'ın sinematik anlamda en fazla beyaz perdeye aktarılmaya ihtiyaç duyulan karakterlerinden biri Hulk'tır. Hulk her zaman Marvel'dan tiksinen pek çok izleyicinin ve okuyucunun bile dikkatini çekmiş bir anti kahramandır. Bu arada kendisine anti kahramanlar listemizde yer vermediğimiz için kendimi ekstra ekstra suçlu hissettim. O sebeple zaten takvimimizde olan Hulk incelemesini biraz daha öne almış oldum. Evet, Hulk ilk defa ne zaman karşımıza çıkıyor derseniz 1962 yılında Incredible Hulk ilk sayısıyla birlikte karşımıza çıkıyor. Yaratıcı ekipte başta tabii ki Stan Lee olmak üzere Hulk için en çok kas çalıştıran, Hulk'ın yaratımına en çok efor harcayan isim aslına bakacak olursanız Jack Kirby. İkilinin ortak çalışmasının ürünü o dönemde biliyorsunuz yani süper kahramanları renkler üzerinden, çünkü çok cazip renkleri var işte kırmızılar, maviler, beyazlar falanlar filanlar. Bunların arasına bir de niye yeşili koymayalım diye Yeşil Dev adında muazzam bir karakter yarattılar. Dilimize Yeşil Dev olarak çevrildi ilginç bir şekilde Hulk ve okuyucudan o kadar hızlı bir şekilde karşılık gördü ki yani bir Punisher vakası yoktu karşımızda. Hani öykü evrenine doğrudan doğruya kötü karakter olarak girip bir intikamcı olarak girip daha sonrasında böyle anti kahramana dönüşmektense doğrudan doğruya anti kahraman olarak çerçevelenmiş bir karakter vardı karşımızda ve okuyucu gerçekten de Hulk'ı çok sevdi. Yani Hulk'ın o libidinal, o sınır tanımaz, o engelsiz gücü, böyle sinik, ezik bir adamın süper kahramanlara kafa tutacak bir hale gelmesi Amerikan rüyasına dahil olan o anlatılarda orta sınıf ve alt orta sınıfı çok daha iyi temsil eden bir model olduğundan dolayı çok hızlı kana karıştı ve 1977 yılına geldiğimizde Incredible Hulk adında ilk televizyon serisiyle karşımıza çıktı. Kenneth Johnson imzalı olan bu seri 1977 ve 1982 yılları arasında gerçekten de izleyiciden yeterli karşılığı buldu. Bill Bixby'nin David Banner'ı canlandırdığı, David Banner olmasının sebebi sanırım teliften kaynaklı. Fakat yeni anlatılarda da Bruce Banner'ın babası olarak da David Banner geçiyor. Yani buradaki paslaşmanın tam olarak nasıl gerçekleştiğini bilmiyorum ve ünlü vücutçu ve güreşçi Lou Ferrigno'nun da Hulk'ı canlandırdığı gerçekten de kült bir ikili oluşturdular. Yani Dönemin primitif şartları altında Hulk ancak bu kadar nasıl diyeyim, feasible mı diyeyim, mantıklı bir şekilde perdeye uyarlanır durumdaydı ve 82'ye kadar bu macera sürdü. Tabii ki 82 yılında artık 80'lerle birlikte gelen, özellikle de Reagan döneminde popüler sinema arenasına ve televizyon arenasına gelen o yeni yaklaşımlardan hani Hulk da nasibini aldı ve birazcık geriye çekti yapımcılar. Özellikle de zaten o dakikadan sonra David Banner'ı da canlandıran başrol oyuncusu Bill Bixby'nin etkileriyle devam edecek bir süreçti bu. 1987 yılına gelindiğinde Incredible Hulk Returns adında bir televizyon filmi çıktı izleyicilerin karşısına. O dönemlerde biliyorsunuz hani VHS dünyasında bir süper kahraman etkinliği vardı. Daha tabii ki o dönemde Tim Burton Batman'le birlikte süper kahraman anlatılarına bir level atlatmamıştı. Dolayısıyla hani Kaptan Amerika gibi, ne bileyim Swamp Thing gibi böyle Hulk'ın da kendine has kült bir izleyici kitlesi olduğundan dolayı o alanı sıkı tuttular ve bir televizyon filmi olarak projelendirilmiş olsa da asıl vurgunu VHS dünyasında yapmayı başladı. Yönetmen koltuğunda ise Nicholas Correa ile birlikte başrol oyuncumuz Bill Bixby yer alıyordu. Kadro genellikle de aynı kadroydu zaten. 1987 yılına gelindiğinde ise zaten artık eski usul Marvel uyarlamalarının nefesinin tükenmeye başlayacağı bir döneme girildi. Fakat yine Bill Bixby elindeki kozları son bir defa oynamak kaydıyla The Trial of the Incredible Hulk'ı televizyon alemine fırlatıverdi ve 1990 yılına gelindiğinde de The Death of the Incredible Hulk'la birlikte Yeşil Dev efsanesine, bizim bildiğimiz ismiyle, Türkiye'de bildiğimiz ismiyle Yeşil Dev efsanesine bir ara verilmiş oldu. Tabi bu arada 1982 ve 83 yıllarında yine The Incredible Hulk adında bir animasyon filmi de görücüye çıkmıştı. Yani animasyon filminin zaten bulduğu karşılık daha fazlaydı. Çünkü izleyicinin Hulk'ı konumlandırdığı yerde tam olarak Hulk'ın güçlerini, Hulk'un o elastikiyetini falanını filanını rahat bir şekilde görebildiği bir durum vardı ortada. Dolayısıyla animasyonlar aslında bakacak olursanız daha fazla karşılık görüyordu. Tam da bu sebepledir ki 1996 ve 98 yılları arasında da The Incredible Hulk animasyon serisi dönemin izleyicisinden, özellikle genç ve çocuk izleyicisinden, ergen izleyicilerden çok fazla karşılık buldu. Zaten o dakikadan sonra da artık yapımcılar şunu düşünmeye başladılar. Teknoloji belli bir noktaya gelene kadar yeni bir live action Hulk yapmak anlamsız. O sebeple bu yeni Hulk uyarlaması işte yapımcıların toplantı masalarında dönüp dönüp durdu. Yani ne zaman ki tam olarak o CGI ile Hulk'ı canlandırma, Hulk'un o bütün gücünü filtresiz bir şekilde izleyebilme imkanına kavuşulacak, İşte o zaman yeni bir Hulk yapılacak geyiği dönmeye başladı. Ve bu süreç içerisinde zaten Hulk cameo olarak Marvel dünyasının yeterince başını ağrıttı. Kanımıza da çok hızlı karıştı zaten. Ne olursa olsun hiçbir Hulk mahsulü o bizim Yeşil Dev ulan, hani Yeşil Dev'den bekleyeceğimiz Genel yıkımı ve tahripkarlığı yaratamadı. Ta ki 2003 yılına kadar. Yani 2000'li yılların başına gelindiğinde artık zaten CGI'nin kullanımının sonuçlarını daha iyi gördük. Özellikle 2001 yılından itibaren, daha doğrusu 2002 yılında diyelim, Lord of the Rings'te Gollum'un CGI ile ayaklandırıldığını gören yapımcılar daha da bir gaza geldi. Tabii ki burada Industrial Light and Magic'e neredeyse bir büyücü gözüyle bakılmaya başlandı. Yani artık tamam arkadaş, bu noktadan sonra CGI karakterleri çok rahat bir şekilde ekrana fırlatabiliriz. Yardır Allah Hulk'a girelim gibi bir durum oldu. Şimdi filmin trivialarından önce rakamlardan bahsedelim. Film neydi? Neye mal oldu? Nasıl bir kapı açtı? Öncelikle Ang Lee imzalı Hulk'ın 137 milyon dolar gibi böyle hiç de azımsanamayacak bir bütçesi var. Yani 2000'li yılların başında süper kahraman uyarlamaları için artık bu blockbuster arenasına geçirmek büyük bir risk. Çünkü o zamana kadar sadece VHS dünyasında bir karşılığı olmuş. Yani yeni izleyicide, yeni alımlayıcıda, yeni okuyucuda nasıl bir karşılık bulacak gişede belli değil. Tabii ki Ang Lee'ye teslim edilirken belli avantgard tercihlerin olacağı, yani sıradan bir süper kahraman olmayacağı, özellikle 2000'li yıllarda daha deneysel bir tandansta çalışıldığı düşünülürse sadece Hulk adına bir risk yok, anlatı açısından da bir risk var. Fakat bu riske Marvel girmeyi düşünmüş o dönemler, çünkü çok daha rahat riske girilebilen bir dönemdi ve bu risk Amerika'da 132 milyon dolar getirdi. Dünya genelinde ise 245 milyon dolara ulaştı. Yani yapımcıların yüzünü güldürmedi. Öyle avuçlarını ovuşturdukları kadar beklentilerini karşılamadı belki ama hani bu avantgard çatıda bir anlatım batmamış oldu bir taraftan da. Yani abi bu yoldan, bu güzergahtan gidilebilir, bu güzergah bize yeni kapılar açabilir denilebilecek bir noktaya geldi. Şimdi projeye Ang Lee'nin seçilmesinin ardında da tabii ki çok ilginç detaylar var. Çünkü o zaman biliyorsunuz Kaplan ve Ejderha gibi bir yapımla Batı dünyasında fırtınalar estiren, Oscar'larda kasırgalar koparan bir adam var. Dolayısıyla hani Hulk gibi ilk bakışta aksiyon dozunun yüksek olacağı düşünülen bir yapım için Ang Lee doğru bir tercih gibiydi ama Ang Lee burada beklenenin aksine dümdüz bir aksiyon yaratmak istemedi. Yani psikolojik dozajı daha yüksek, karakter gelişimine daha fazla yakından giren, yani gerçekten de olayı psikolojik açmazlarla çerçevelendiren ve o dönem için bir Marvel filminden beklenmeyecek bir dinginlikte gerçekten de art house bir çalışma yapmayı uygun gördü. Şimdi bu sinemasal anlamda takdir edilebilecek bir hamle olabilir. Fakat daha geniş ölçekte baktığımızda genel izleyiciyi iten bir hamle oldu. Beklentiler açısından en azından. Çünkü Hulk deyince insanlar böyle bir şey bekliyor. Hulk ezecek, çatara patara, kütere bir şey bekliyordu. Bu tabii ki filmin belli oranda, belli noktalarında gerçekleşti bu beklenti ama yine de dönüşüm hikayesi olarak ağır aksak ilerleyen, izleyicinin beklediği o hareketi sağlama konusunda çok da cömert davranmayan bir yapım vardı. Bu birinci itici faktör oldu. Çünkü o dönem para verip sinemaya gidecek kitlenin yaş aralığı 13-25, hani 30'u bile zor bulduğu düşünülürse Ang Lee evet yarına kalacak bir hikaye yaratmaya çalıştı ve büyük oranda da aslında başarılı oldu. Her ne kadar izleyici yorumları kötü olsa da, fakat güncel izleyiciyi ensesinden yakalayabilecek bütün etkinliklerden de uzak kalmış oldu. Tabii Hulk'ın genel anlamda kabul görmemesinin Sadece bununla sınırlayamayız. Pek çok değişken faktör var. Mesela bunlardan biri başrol oyuncusu Eric Bana'nın kafamızdaki, zihnimizdeki ya da çizgi roman sayfalarında tanıklık ettiğimiz o pısırık zargana Bruce Banner profilinden uzak olmasıydı. Şimdi burada şöyle bir detay var. Aslında proje tam olarak resmiyete kavuştuğunda teklif Edward Norton'a gitmiş. Hatta Edward Norton bayağı bir ilgilenmiş ama ne yazık ki hikayeyi yetersiz bulduğu için makul bir dille reddetmiş. Aslına bakacak olursanız Edward Norton'a gitmesi çok normal çünkü zaten adam Fight Club'da Dr. Jekyll Mr. Hyde'ın dibini yaşamış. Yani bir dönüşüm hikayesinde, çift karakterlik hikayesinde Edward Norton'u konumlandırmak o zaman tamam çok kolaycı bir şey. O adam bunu yaşadı abi, lök diye bu adama yollayalım fikrini doğuruyor bir tarafıyla ama diğer tarafıyla da bunun altından kalkabilecek fiziki artısı da var Edward Norton'un. Yani gerçekten böyle tıfıl bir görünümü var. Dolayısıyla Bruce Banner'ın o tıfıl tarafını çok iyi karşıladığını düşünebiliriz ama tabii ki buradaki isim sadece Edward Norton olmamış. Çünkü neredeyse 15 seneye yayılan bir gelişim süreci söz konusu olduğu için yani burada mesela Johnny Depp'e de teklif gitmiş. Hatta Johnny Depp baya baya rolüne hazırlanmış etmiş falan filan. Sonra onunla yola devam edilmeyeceği ortaya çıkmış. Bir diğer önemli isim Billy Crudup olmuş. Onunla da belli bir noktaya kadar getirilmiş senaryo. Fakat hani o da farklı projelerde yer alacağı için artık Hulk'ın o sırada gerçekleşecek bir proje olmadığını düşündüğü için o da uzaklaşmış. Bazı ilginç isimler var tabii ki. Tom Cruise var mesela listede. Steve Buscemi düşünülmüş. Neden düşünüldü bilmiyorum. Yani tamam o da o ezik karakteri yaratmakta çok zorlanmayacaktır ama Steve Buscemi birazcık daha ne bileyim lig olarak farklı bir oyuncu gibi. Tabii ki nasıl bir düşünceyle role dahil etmek istediler o tartışılır. Jeff Goldblum da düşünülmüş. O da herhalde The Fly'dan ötürü dönüşüm hikayelerine o da bir şekilde aşina olduğu için The Fly'daki performansından dolayı da sanırım Jeff Goldblum'u da bir şekilde listeye dahil etmişler ama resmi olarak teklif gitmiş mi gitmemiş mi o kısmını bilmiyorum. Şimdi gelelim Ang Lee'nin buraya kattıklarına. Ang Lee gerçekten de bir çizgi roman uyarlaması havası getirmeye de çalışmış. Yani tabii ki o dönem için akla ilk gelecek şeyler işte split screenler falan filan, çizgi roman paneli gibi hareket ettirmeler, kamera hareketlerini çizgi roman paneline göre ayarlamalar falan filan. Ya bunlar zaten hani vay ulan çizgi roman uyarlaması yapıyoruz artık borazanla çizgi roman uyarlaması yaptığını cümle aleme davulla zurnayla kanıtlamak gibi bir şey. Tabii ki efor olarak da çok sıkıntı çünkü mesela Eric Bana'nın aynı sahneyi, dönüşüm sahnesini 4 kere canlandırması gerekmiş. Herif bitmek üzere. Bir pili bitmiş yani adamın orada. Diğer taraftan Eric Bana'nın o ürkütücü soğukluğu da Bruce Banner'a bir harç sağlamış, bir güç sağlamış ki o asıl role seçilmesinden önemli sebeplerinden biri de Chopper filmindeki performansı. Hani oradaki o psikopat karakterinin Hulk dönüşümünde Hulk tarafını güçlendireceğini düşünmüşler.
Ama Hulk'ın en kritik kısmı CGI ile canlandırılma biçimi. Yani burada Industrial Light and Magic gerçekten de soğuk terler dökmüş bu olayı canlandırırken. Yani son derece karmaşık bir CGI deneyimi var. İşte vücutçuların vücut yapılarını, ne kadar kasın çalıştığını, CGI modellemeye ne kadar kas eklenmesi gerektiğini ve bu kasların nasıl hareket etmesi gerektiğine dair çok derin bir harita varmış karşılarında ve bu haritayı karşılamak için canla başla uğraşmışlar. Şimdi tabii ki Hulk ne yazık ki Gollum kadar böyle dokulu bir karakter olarak karşımıza çıkmadı. Hatta pek çok insan Hulk'ı çok fazla yeşil buldu. Efendime söyleyeyim, tonu çok uymamış gibi geldi. İfadelerin bilgisayar efekti olduğu çok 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 sırıttığı söylendi. Tabii ki Ang Lee bütün bu risklerin farkında olduğu için ilk 42 dakika boyunca Hulk'ı insanlara tam olarak göstermedi de. Bu çok mantıklı bir tercih. Bu birazcık da 80'li yıllardaki canavar filmleri modelini anımsatıyor. Yani o zamanlar biliyorsunuz canavarlar dandik modellendiği için, dandik maketlerle karşımıza çıktığı için filmin neredeyse finaline kadar canavarların tamamını göremezdik. İşte Hulk'ta da bu var. Yani Ang Lee evet belli bir aşama kaydedildiğini düşünüyor Hulk'ta ama yine tam olarak kafalardaki gibi değil. Yani hareketler okey, Hulk'ın yarattığı yıkım okey ki özellikle Hulk'ın Hulk köpeklerle karşılaştığı sahne aslında bu tekniğin tam olarak nereye gideceğinin bir konsantresiydi. Yani tamam, bu belki Hulk'ta çok uygun olmadı CGI'lar, beklenen sonucu vermedi ama ileride çok daha geliştirilebilir, çok daha manyak şeylerin yapılabileceğine dair Marvel yapımcılarının resmen böyle gözlerini köküne kadar açmış oldu. Öyle bir durum var ortada. Dolayısıyla Ang Lee de ilk başta işte kısmi olarak Hulk'ı gösterdi, sonra karanlıkta gösterdi, sonra karanlıkta tamamını gösterdi. Nihayetinde gündüz gözüyle Hulk'ı gördük. İşte o tanklara manklara saldırdı o çöldeki sahnelerde. Hani buradaki dozajı iyi ayarladığını düşünüyorum. Yani Ang Lee'nin yapmak istediği şey çok da yanlış bir şey değil. Bu bir geçiş filmi. Bu film Marvel sinematik evreninde olayların nereye gideceğine dair bir demo olarak düşünüldüğü vakit aslında çok doğru bir demo. Eğer ki Marvel'ın bugün geldiği ya da ne bileyim bugünkü geldiği demeyelim de Infinity War'a kadar gelmiş olduğu süreçteki gelişimi hoş buluyorsanız bunun pek çok açıdan Hulk'a borçlu olunduğunu da söyleyebiliriz. Ki 2003 yılında sadece Hulk vizyona girmemişti. Hatırlarsanız X-Men serisinin ikinci halkası ve Daredevil da vizyona girmişti. Evet, X-Men 2 olumlu karşılıklar buldu ama Daredevil tabii ki kaza kurşununa gitmişti o zamanlar. Dolayısıyla Hulk optimum bir zararla çıktı buradan. Yani 12 yıllık geliştirilme aşamasının karşılığı bu mu diyenler de oldu tabii bir tarafıyla. Ama bence Ang Lee doğru bir atı oynadı. Çünkü bu film için Terminator 3'ün yönetmenliğini yapmaktan vazgeçti. Her ikisi de eşit oranda risk taşıyordu senaryo bazında. Bence Ang Lee doğru bir tercih yapmış gibi görünüyor.
Şimdi Ang Lee'nin bir de temel referansları var. Ben buna çok güldüm arkadaşlar. Yani işte bir temel referans olarak King Kong'u alması çok normal. Frankenstein aynı şekilde, özellikle Nick Nolte'la Eric Bana arasındaki o hastalıklı baba oğul ilişkisi gerçekten de bir Frankenstein tarzı anlatıyı besliyordu. Zaten Dr. Jekyll ve Mr. Hyde de temel olarak Stan Lee ve Jack Kirby'nin Hulk'ı oluştururken ilham aldığı noktaydı. Diğer taraftan da işte Faust olsun, Beauty and the Beast olsun. Bir de Ang Lee burada komik bir şey söylüyor. Yunan ve Grek mitolojilerinden de çok etkilenmiş. Yapma ya ulan, yani arkadaş ben bunları anlamıyorum. Yani Kenneth Branagh da bir zamanlar buna benzer bir yorum yapmıştı. İşte Shakespeare'den etkilendim. Ulan Shakespeare'den ve mitolojiden etkilenmeyen bir anlatı var mı acaba sinemada? Yani bu nasıl bir referansı bu kadar ferah tutma biçimi yani? Hani bazen de gerçekten avantgard art house iş yaptık, öyle sersem sepelek dolandığımız bir iş olmadı demek adına saçma sapan atıflarda bulunuyorlar yaptıkları filmlere bu adamlar. Hakikaten komik oluyor. Şimdi burada bildiğiniz bir diğer detay da bu filmlerde, o dönemki filmlerde bu zamana kadar gelen bir anlaşma var. Yapımcı Marvel ama dağıtımcı Universal Studios olduğu için Marvel bu hikayeleri tek başına çeviremiyor. Universal Studios da bunu tam olarak bir Marvel aleminin içerisine sokamıyor. Dolayısıyla hani bir rip-off geldi biliyorsunuz. O rip-off'ta da zaten Edward Norton nihayetinde kafalamayı uygun buldular. Daha sonra kendisi için bir Neden Tutmadı bölümü daha hazırlayacağız ama aslına bakacak olursanız Ang Lee'nin bu deneme atışı daha sonraki aşamada hani tam anlamıyla bir Hulk oluşturulduğunda neye dönüşür için bir sonraki film Incredible Hulk'ta, 2008 yapımı Incredible Hulk'ta tam ritmini bulmuş oldu ki o ritme yakın bir şekilde zaten Marvel dünyasına aktarıldı. Yani oradaki rip-off bir şekilde Hulk'ın nihai görüntüsü için hani bir kurtarma yazılısı olarak düşünülebilir. Zaten hani Edward Norton'un oynadığını bilen ve ilk zamanlar teklifin Edward Norton'a gittiğini bilmeyenler vay ulan gerçekten de Hulk oynayacak adam bulmuşlar geyiği döndürdüler ki bence hali hazırda Mark Ruffalo'dan çok daha başarılı bir Hulk olabilirdi. Çok fazla inanıyormuş gibi oynamamıştı sadece. Yani toparlayacak olursak Ang Lee'nin anlatı tercihlerinin zamanının ötesinde olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Yani evet, anlatılar gerçekten de dramatik dozajı yüksek hale getirildi. Fakat izleyici hazır değildi. Bu bir gerçek. Diğer taraftan da Stan Lee Ang Lee'nin bu versiyonunu çok fazla beğenmemiş. Yani Ang Lee'nin o filme entegre ettiği Hulk tasarımı normal Hulk'tan çok daha büyük. Yani gerçekten de yeşil dev ulan. Hani hakikaten yeşil dev olmuş. Bu birazcık fazla gelmiş Stan Lee'ye. Çünkü temelde fiziki olarak o kadar büyük bir karakter yok. Yine yıkım gücü baki kalsa da. Fakat asıl sıkıntı burada o dönemki bütün Marvel filmlerinde var neredeyse. X-Men ve Daredevil'da bu yoktu. Haklarını yemeyelim. Net bir kötü adam yok. Yani önce zaten tabii ki antagonist pozisyondaki ana karakterimiz olduğu için tamam, onun adaptasyon süreci söz konusu ve bu adaptasyon sürecinde de Bütün dünyayı karşısına almak zorunda kalan bir karakter söz konusu. Yani zaten onun bir dazlak şaşkınlığı var. Dolayısıyla evet, bu kısım gerçekten de King Kong modeline benziyor. Yani Frankenstein'a da benziyor. Gerçekten kötü adam ve dış dünyaya karşı bir adapte olma problemi var. Fakat sonrasında bu kahramanımız kurban moduna geldiği zaman karşısına gerçek bir kötü karakter dikmek gerekiyor. Buradaki kötü karakterimiz de Nick Nolte suretindeki Absorbing Man. Tabii ki yani Marvel o dönem böyle fiyakalı Jix kötü karakterlerini izleyici karşısına çıkararak harcamak istememiş. Zaten Marvel'ın öyle bir sorunu genel olarak vardı. Yani 5 tane süper kahramanın karşısına tonlarca kifayetsiz kötü taraf askerleri dikiliyordu. Ta ki Loki gibi bir kötü gelene kadar ve sonrasında da zaten Thanos gibi böyle başşaklı bir kötü gelene kadar bu kötü karakter çatışmasını üretecek dinamiklerde zorlandılar. X-Men de bunda zorlanamadı. Çünkü başından beri X-Men'in karşısında gerçekten de karakterini bildiğimiz Magneto ve avanesi vardı. Dolayısıyla bu kötü karakter karizmasının yoksunluğu da filmleri birazcık izleyicinin gözüne düşürdü. DC'de mesela böyle bir şey yoktu ama erken dönem Marvel filmlerinde ne yazık ki kötü karakter konusunda bir sıkıntı vardı. Marvel filmlerinde bu arada, yani atıyorum Sam Raimi'nin Spider-Man'inden bahsetmiyorum. Hani birebir kötü o çatışması açısından zaten muazzam örnekler olduğu için Spider-Man'ler çok fazla karşılık buldu. Ve Hulk'ın karşısına tam olarak Hulk'la mücadele edecek bir karakterin konumlandırılamamış olması da izleyicideki o coşku eksikliğini yaşattı. Yani burada gerçekten bu dönüşüm ve değişim sırasında ve adaptasyon sırasında iç dünyasıyla cebelleşen bir Bruce Banner karakteri vardı. Değerli bir hikayeydi. Elbette ki kusurları vardı aktarım konusunda ama ne yazık ki insanlar o sırada Bruce Banner'ın bu depresif psikoloji haritasındaki kaybolma biçimiyle çok fazla ilgilenmek istemediler. Evet arkadaşlar, Marvel alemi için Hulk kesinlikle gerekli bir kurbandı. Olması gereken bir kurbandı. Her ne kadar bugün tukaka edilse, yüzüne tükürülse, ne bileyim çok da uygun olmayan kelimelerle eleştirilse de Marvel sinematik dünyasının gelişimine en büyük katkılardan birini sağlamış, Marvel gilleri cesaretlendirmeyi başarmış bir yapımdır. Dolayısıyla evet, ne olursa olsun kesinlikle gerekli bir kurbandır ve bu kurban daha sonra bir canavar olarak Marvel sinematik evrenini yarattı ve şu anda o canavar büyüdü, büyüdü, büyüdü ve Marvels gibi gerizekalı filmlerin vizyona girmesine sebep olan, SJW'lerin yuvası haline gelen ve samimiyetten zerre kadar nasibini almamış geri zekalıca filmlerin türemesine neden olan bir kara deliğe dönüştü. Hepimize geçmiş olsun arkadaşlar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Puny human.